Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Yepyeni hesabını bilen tarife. Kontör yerine Y T L yükle. Her yöne sabit fiyatla her konuşmanın kaç liraya geldiğini bil. Her anı dolu dolu yaşayın diye. Vodafone'la değişim burada. Vodafone, anı yaşa.
Bir kağıdın üzerinde yazan rakamlar mıdır asıl değerli olan? Yoksa o rakamlarla yaratılan değerler mi? Sevdiğimiz, önemsediğimiz, emek verdiğimiz, değerli olan ne varsa bu ülkede, korumaya değer, gelecek kuşaklara bırakmaya değer, gurur duymaya değer, umut etmeye değer. Her neyimiz varsa emin olabilirsiniz ki yarın da burada. Tarihimizin en büyük bilanço rakamlarına ulaşan Türkiye'nin bankası, Türkiye İş Bankası, değerlerimize değer katmak için burada. Daima.
Pegasus'la ister Türkiye'den Londra, Düsseldorf, Münih, Stuttgart, Kopenhag, Zürih, Viyana, Amsterdam, Berlin, Frankfurt ve Hamburg'a kırk dört Euro'dan başlayan fiyatlarla, ister yirmi beş Y T L'den başlayan fiyatlarla Türkiye'de on altı noktaya. Pegasus, uçmanın kolay yolu. dört yüz kırk dört sıfır yedi yüz otuz yedi w w w nokta fly p g s nokta com.
Şimdi deposunu Po'da dolduran kazanıyor. Petrol Ofisi'nden binlerce elektrikli ev aleti ve sağlık ürünleri. Akaryakıt ya da madeni yağınızı Po'da doldurun, kazanın. Daha çok doldurun, daha çok kazanın.
Yarım saat sonra oradayım.
İyi bir temizliğe ihtiyacınız varsa mister Muscle yanınızda. Tek sıkışta en zor yağı, kiri çizmeden, ovalamadan anında söker atar. Güçlü formülüyle hem pratik hem de hijyenik. Her zaman her yerde tam temizlik için mister Muscle Mutfak. Üstelik limonlusu da var. mister Muscle. Zor işleri ona bırakın.
Yeni Trident Splash.
Çilek, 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 limon. Evet, evet, limon, limon, evet, limon, limon.
Çilek. Yok canım, olamaz.
Ne?
İki lezzet bir arada mı? Bu Trident Splash. Trident Splash. Biri diğerinin içinde gizli iki lezzet. Yeni Trident Splash.
Saça şekil vermek harika ama her seferinde yıpranıyor. Elidor'dan bir ilk, onarıcı bakım serisi. Önce yıpranmayı onarın, sonra yıpratıcı etkilere karşı koruyun. Elidor onarıcı bakım serisi. Onarın, koruyun.
Telsim'e borcu olan kalmasın. yirmi dört Mayıs iki bin altı tarihinden önceki fatura borçlarınızın gecikme faizini bir kalemde siliyoruz. Borcunuzu sekiz Haziran'a kadar ödeyin, peşinde yüzde yetmiş beş, dört taksitte yüzde elli faiz indiriminden yararlanın. Telsim'e borcu olan kalmasın.
Merhaba Aslı. Ne haber? Ciddi misin? Özgür'e söyleyebilir miyim? Deniz'e de anlatmam lazım. Bir de İrem'e.
Jacobs üçü bir aradanın nefis aromasıyla bir araya gelin.
Ee, ne olmuş?
Evleniyorlar.
Jacobs üçü bir arada. İşte şimdi konuşulur.
Clear Saç Bilim Merkezi'nde yaptığımız araştırmalar gösteriyor ki erkeklerin saç derisi kadınlarınkinden farklıdır. Erkek saç derisi daha yağlı, daha çok kepek ve daha fazla saç dökülmesi var. İşte bu nedenle yeni Clear erkek serisini yarattık. Erkekler için özel Clear teknolojisiyle geliştirilmiş ilk kepek şampuanı serisi. İşte bizim şampuanımız. Yeni Clear Man. Kepeğe son.
Arstil'den oturma odası takımı alana
Çıkar. Ufak bir şey.
Çıkar.
Aşkım Gerek yok.
çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Çıkar.
Arçelik veya Beko'dan beş yüz Y T L'lik beyaz eşya hediye çeki. Bitmedi. Oturma odası, yemek odası ve yatak odası takımını birlikte alana tam bin yedi yüz Y T L'lik Arçelik veya Beko beyaz eşya hediye çeki. Size en yakın Arstil'i öğrenmek için dört yüz kırk dört bir sekiz yüz sekiz.
PilSA plastik boruları. otuz beş yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar çocukların koşup oynadığı yemyeşil kırlar varmış. Ormanlarda hiç görmediğimiz hayvanlar yaşarmış. Yağmur ve kar yağarmış. Ağaçlar çiçek açar, yaprak dökermiş. Doğada denge varmış.
Güneş enerjisi kullanın. Bugünün gerçekleri yarının masalı olmasın. Ezinç, güneş enerjisi.
Filozof dediğin ne istediğini bilir. Filozof dediğin sportmendir.
Herkes bir gün filozof olacak.
Filozof dediğin ayakları yere basar.
Filozof dediğin fırsatları kaçırmaz.
Flow'da bu kadar çok marka, çeşit ve uygun fiyat varken gel de filozof olma.
Herkes bir gün filozof olacak.
Filozof mu demek istediniz?
Filozof çocuğum, filozof. Hasta etme adamı. Allah Allah.
altı yirmi Nisan arası kazandığınız Maxi puanlar altı yirmi Mayıs arasında dört kat daha değerli.
Birincilik neyi gösterir? İşimizi iyi yaptığımızı, çok çalıştığımızı, sizin bize değer verdiğinizi. Peki ya beş yıl üst üste birincilik? İşte bu bitmeyen bir hizmet aşkı anlamına gelir. Maksimum hizmet aşkı. Anadolu Sigorta, Türkiye'nin sigortası.
Ben bankaya gidiyorum.
Ya benim bir bankaya gitmem lazım.
Benim acil bankaya gitmem lazım.
altmış dokuz yıldır bu ülkenin çalışan, üreten halkıyla büyüdük, büyüttük. Halkbank, bir banka adını ancak bu kadar hak edebilir.
Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.